Meri, senin de canın çıktı bugün.
Ay teyzeciğim o nasıl söz, aşk olsun.
Bak, minik Alev de seni çok sevdi.
Oo.
Senin kucağında mışıl mışıl uyuyor. Çıtı çıkmıyor.
Ay kuzum benim ya. Ben onun her şeyi olurum. Teyzesi de olurum, dadısı da olurum.
Meri gerçekten çok teşekkür ederiz her şey için.
Kıvılcım hiçbir şey değil demeyin böyle. Alev bebeğe gözüm gibi bakarım. Hem bana da meşgale olur. Durumum belli. Gece de sakın uyanayım falan demeyin ha. Beni bilirsiniz, benim uykum da az. Alırım ben bunu yanıma. Evet. Evet.
Anne, bu arada Giray'ın babası ağırlaşmış. Şimdi yolda beni almaya gelecek. Bir onlara gideceğiz ama sonra hemen geleceğim ben yanınıza.
Tamam Doğacığım.
Ölümle doğum ard arda geliyor. İnşallah tez vakitte iyileşir babası.
Amin, amin.
Bir geçmiş olsun dileyip geleceğiz sadece. Şimdi ayıp olmasın. Zaten babasına çok üzülüyor. Hatta son günleri diye onlara taşınmak istiyor.
Haklı çocuk.
Hemen git kızım. İkiletme.
Merak etme. Öyle yapıyorum zaten. Ama bir süre daha burada kalacağım ben.
Doğacığım gündüz burada kalırsın, akşam evine gidersin. Onun da babası. Haklı.
Yok, öyle olmaz.
Olur ya. Niye olmasın? Ben de varım. Aklın kalmasın. Cemre de uyuyor. Bu gece burada kalsın.
Kim ki bu saatte?
Bakarım ben, sen şunu al.
Hayırlı akşamlar.
Size de. Buyurun. Buyurun.
Sen ne yüzle geliyorsun buraya? Kızımın sebebi oldun. Daha ne istiyorsun?
Kızımı almaya geldim.
Ya sen kimi kimden alıyorsun ya?
Ben onun babasıyım. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Defol git bu evden çabuk.
Kıvılcım Hanım, o benim kızım, yeri de benim yanım.
Git buradan. Çabuk git buradan.
Abdullah Bey rica ediyorum. Şu an burada herkes çok üzgün. Dilerseniz başka bir zaman.
Meri bunun başka bir zamanı yok. Bu çocuğu bizden alamayacaksın. O kadar.
Hepimiz çok acılıyız. O vakit ben gideyim. Yarın gelip polis nezaretinde alayım kızımı.
Alamazsın. Kızımı aldın zaten.
Meri lütfen.
Abdullah Bey rica ediyorum.
Çıkarın bu adamı buradan. Çıkarın.
Anne tamam. Tamam sakin. İyi misin anne?
Hiç değilse bir kere kucağıma alayım.
Abdullah Bey bakın teyzem çok kötü oldu. Tamam siz girişte bekleyin. Ben getireceğim bebeği. Bir şey söyleyeceğim. Babası ya sonuçta hani yazıktır yani bir gösterelim mi çocuğunu?
Hayır Meri.
Hı, teyze.
Ya anne, lütfen.
Doğacığım hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Rabbül Alemin sana güzel yazılar yazsın kızım. Benim güzel kızım.
Siz merak etmeyin. Emin eller.
Biliyorum. Çok iyi anlıyorum. Şimdi herkesin acısı var. Ancak ben çocuğumu onlara bırakmam. Bırakamam. Bence siz bunu münasip bir lisanla anlatabilirsiniz. Çünkü ben çirkinleşmek istemiyorum. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.